Merhaba, ben Zeynep Güngördü. Gaziantep Büyükşehir Belediyesi Engelsiz Yaşam Merkezi'nde diyetisyen olarak çalışmaktayım. Bugün size çok soru aldığım konulardan birisi olan hiperaktivite ve beslenme ilişkisinden bahsedeceğim. Hiperaktif çocuklarda davranış bozuklukları mevcut. Bunlar aşırı hareketlilik, öğrenme güçlüğü, besin tüketim alışkanlıklarında zararlı besinlere yönelme gibi alışkanlıklar olabilir. Hiperaktivite genellikle üç yaşında dikkat dağınıklığıyla ortaya çıkmaktadır. Bu yaşlarda gerekli önlemler alınmazsa özellikle ergenlik dönemi için ciddi sıkıntılar ve başarısızlıklarla sonuçlanmasına sebep olur. Yapılan çalışmalar aşırı şeker tüketimi olan ve sağlıksız besinleri tüketen çocukların hiperaktiviteye yakalanma olasılığının daha yüksek olduğunu ortaya koymuştur. Bu sebepten dolayı gıda katkı maddesi eklenen ve bu tür sağlıksız besinlerin tüketimi mutlaka diyetten çıkartılmalıdır. Hiperaktif bir çocuğunuz varsa gözlemci olmakta fayda vardır. Örneğin aşırı şekerli bir besini tükettikten sonra hareketliliği artıyorsa bu tür besin grupları mutlaka diyetten çıkartılmalıdır. Her gün otuz dakika orta tempo yürüyüş önerilmektedir. Haftanın iki üç günü balık mutlaka tüketilmelidir. Özellikle pişirme yöntemi olarak fırınlama tercih edilmelidir. Yağlı balıklar tüketilmelidir. Bunun sebebi de son araştırmaların omega üçten zengin beslenmenin aşırı hareketliliği azalttığı yönünde olmasından dolayıdır. Ayrıca demir ve çinko minerallerinin doktor kontrolünde eklenmesinin de hareketlilikte azalmalara sebep olduğunu, kafein içeren içeceklerden, çikolata, şekerleme gibi besinlerden de uzak durulmalıdır. Kafeinin aşırı tüketilmesi adrenalin miktarının artmasına sebep olur. Adrenalin de hızla magnezyum mineralinin harcanmasına neden olur. Dolayısıyla ekstra magnezyum da ilave edilebilir. Hiperaktif çocuklar fenolik bileşiklere ve salisilatlara oldukça duyarlıdır. Salisilat oranı düşük olan besinler tercih edilmelidir. Salisilat oranı düşük olan meyveler papaya, kabuksuz şeftali ve muzdur. Salisilat oranı düşük olan sebzeler de marul, lahana, bezelye ve patatestir. Ayrıca et, tavuk, balık, yumurta ve tahıllar da salisilat oranı düşük olan besinlerdir. Yalnız burada önemli olan bunları diyete eklerken diyetisyenimizin kontrolünde uygun porsiyonlarda tüketmektir. Bu ve benzeri sorularınız için bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilir, bizlerle iletişime geçebilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağlıklı günler dilerim.